This is the future.
Yeni bir videodan herkese selamlar. Marmara Sıfırdan Başlangıç serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hesaplarımızı kattan indirdik. Kendi hesabımızı söylediğimiz gibi 61'e, şaman hesabımızda 75 level'e attık arkadaşlar. Bu işlemi de ortalama 9-10 saat aralığında yaptığımızı söyleyebilirim. Ben biraz rahat takıldım. Hem XP'mizi de çok yüksek tutmadık. Ya bir yerine altın sutak kullandık biliyorsunuz. Her neyse ufaktan videomuza doğru geçelim. Geçerken de bir like atıp kanalımıza da abone olursanız bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Haydi videomuza geçelim. Şaman hesabımız 75 level olduğu için 70 level sandığından biliyorsunuz 5 tane bağlı efsun nesnesi geliyor. Bu efsun nesnelerinde değişmelik şahinimizi atmak istiyorum. Zaten 61 level olduğumuz için şahine ihtiyaç duyacağız. Sersem dahi gelse bizler için okeydir. Hemen eklemeye başlayalım. 8 zeka, 10 şeytan, 10 hayvanlar gelmiş. Şu an hiçbir işimize yaramaz. Tekrardan ekliyoruz. Sersem gelse okeyiz abi. Çeviklikler vesaireler gene çöp, gene bir şey yok. Hadi 2 kat yank düşürme, 3 yarı insan. Tamamen yarım efsunlar geliyor. Yani bağlı olduğu için bu gayet normal bir durum ama sersem istiyoruz kanka senden. 10 ork, 6 güç vesaireler, yine hiçbir şey yok. Şöyle üste koyalım. Bir üste deneyelim şansımızı. Ne geliyorsun abi? 3 yarı, 10 ölümsüz. Yine bir şey yok. Hesabımız sağ olsun diğer birçok şeyde başarısız olduğu gibi beceride de tabii ki 17'de master yapamadı. Bu arada şamanımızın bütün becerileri 17'de kendiliğinden geçti arkadaşlar. O konuda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hemen 3 tane gözlem bandı aldım arkadaşlar. Yani unutkanlığın kitabı. Ben eski ismiyle söyledim. Deneyelim bakalım şansımızı. Güzel abi ya. Tek de geçirdik. Yani ikincisinde geçirdik daha doğrusu arkadaşlar. Savaşçı hesabımızda XP olmadığı için kitapları okuyamadık. Şimdi şaman hesabımızdan okumaya deneyelim. Madencilik güzel. Madencilik geçti. Kükremeyi yakıyoruz. Yansıtma bu da yandı. Kutsama. Abi geçir artık bir tanesini. Ejderha yardımı da yandı. Sinso yanıyorsun. Çungo da yandı. Bari sandıklardan düzgün bir şey ver. Genç pet kitabı. Yang çıkıyor. Gene genç pet kitabı. Ejderha perşömeni mi çıktı? Aynen, kutsama perşömeni çıkmış. Bayağı çöp attı arkadaşlar. Ateşli itemlerle artık bir işimiz kalmadığı için pazarımıza kurduk arkadaşlar. Şöyle silah fişlerimizi 1 bon 22M'den, ölümcülümüzü 2 bon 22M'den, yine ayakkabılarımızı, işte zırhlarımızı bu şekilde pazara kurduk. Detaylı bir şekilde bakmak isteyenler durdurarak videoya bakabilirler arkadaşlar. Bu arada balıklarımız da satılmaya başladı. Burada birkaç tane de zen fasulyesi vardı. Onlar da satılmış. Satış sonrası zaten hasılatı sizlere aktarırım. Yeni itemler de almayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım satılabilirsek yine kayda geçeriz artık.
A few moments later.
Aradan epey bir vakit geçti. Birçok itemimizi de satmışız. Toplamda 23 won 174 emlik bir satış gerçekleşmiş. Bu paranın 5 won nerede diyecek olursanız da 1500 IP'li 20 ölümsüzlü artı 9 cennet gözü bilezik aldık. Hani kaçırmamak için de kayda almadım arkadaşlar. Hemen pazardan çektim. Güzel bir bilezik. Yani bu ayardaki bilezikler 7-8 won bandında satılıyor. Bunu da almak istedim. Katil farmında epey bir işimize yarayacak. Onun dışındaki kalan itemleri de görüyorsunuz. Şu kafalığı da süresi dolmadan satsaydık aslında güzel olacaktı. Ufak ufak indirimler yaparak yine bunları elimizden çıkarmaya çalışacağız. Pazar hesabımda da 2.5 won mu, 2 won 60 m o civarda bir para vardı. O parayla hemen birleştirip kalan katil farmı için itemlerimizi ufak ufak toplamaya çalışacağım. Barones farmı vesaire, bunları da yine ilerleyen süreçlerde izleyeceksiniz arkadaşlar. Güzel farmlar bizleri bekliyor olacak. Uzatmadan hemen pazar alanımıza geçelim. İtemlerimizi aramaya başlayalım. Pazarda cennet kolyelere bakıyorduk arkadaşlar. 1500 ipli 5 kritiklisini de 6 won 10 M'den görmüştük. Sağ olsun arkadaşımızla biraz konuştuk. 5 won 80 M'ye kadar indirdi bizler için. Hemen çekelim başkası çekmeden. Hayırlı uğurlu olsun kolyemizde. Katil farmının yarı sıra Barones farmı da yapacağımız için ayakkabıyı da rüzgarlı almak istiyorum. Pazardan da 1500 ipli 2 kritiği var, yani tadımlık. 6-7'sinde de 350 HP'si var arkadaşlar. 1850 HP yapıyor. Bu da güzel bir HP oranı. Dediğim gibi tadımlıkta kritiği var. O yüzden de bu şekilde 2 won 80 M'de uygun olduğunu düşünüyorum. Bunun 6-7'sini bile 1 won'dan aşağı kimse atmaz arkadaşlar. Zırh olarak da yine Barones'e yönelik bir tane zırh ayarladım arkadaşlar. Ayrıca katil farmında da 50 STR'si olması dahilinde bizlere epey bir işimize yarayacağını düşünüyorum. 50 STR 15 rüzgarı var. Yanında VS'lik birkaç item var. Onlar çok önemli değil arkadaşlar. 4 won'a da gayet uygun olduğunu düşünüyorum. Bunu da alalım. Barones'te ilgili hasarımızda bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. En azından Barones'ten tek yemek istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden de biraz rüzgarlı itemler ayarlıyorum. 61 level olduğumuza göre Şahin kalkanımızı da almazsak olmaz. Bu arada arkadaş muhtemelen az önce kurdu pazarını. Çünkü ben bayağıdır arıyordum arkadaşlar. 3 won'a bu tarz bir kalkan yoktu. Sersem 10 ölümsüzü var. Birkaç tane efsunu var ama onlar pek bir işimize yaramaz. Güzel bir kalkan olduğunu düşünüyorum. 3 won'a da uygun aldık arkadaşlar. Normalde 3.5 won bandında dolaşıyor bu kalkanda. 20 ölümsüzlüğü abonoz küpemizde aldıktan sonra ufaktan katil farmı için hazırız gibi. Bir tek kafalığımız kaldı arkadaşlar. Kafalığı da birazdan kendimiz basacağız. Ben yine biraz kurbağa farmı yaptım. Oradan gelen kaskları da bastım. Toplamda 7 tane artı 7 korku maskemiz var. Hatta bir tanesi tek efsunlu arkadaşlar. Bakalım bunları üste gideceğiz. Duruma göre 8'de veya 9'da kadar basmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya Allah ya Bismillah, şöyle basmaya başlayalım. Evet, kötü başladık. Demirci abim bizleri üzme. Şaman hesabımızda geldik senin yanına. Abi 2'de 0 çektik. Kötü bir gidişat bu.
Bu gidişat çok kötü gidişat efendim.
Geçen sefer buradaki lonca fazla yakmıştı. Oradakine gitmiştik. Bu sefer oradan buraya geldik. İnşallah ters tepki yapar. Buradaki geçirir bu sefer. Ya Allah ya bismillah. Abi bizim cidden herhalde bugün şamanın şansı yok. Bitik gibi duruyor. Al bunu da yak abi o zaman. Yapacak bir şey yok.
Nanay.
Ramiz Karaeski'nin de dediği gibi arkadaşlar, bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Bizlerin kaskı yapabilmesi için tek bir ihtimal daha var. O da Yakutların antikaya geçmesi. Hemen deneyeceğiz. Önden işlenmemişlerimizi vuruyoruz. Yanıyor, güzel. İşlenmemişlerle bir işimiz yok. Yontulmuşlar geçsin. Evet, o ihtimal artık yok arkadaşlar.
Niye lan niye ha? Niye?
Arkadaşlar öyle camda dolaşıyordum. Yani 3 won'a ne yapabiliriz diye artı 9 korku maskesi buldum düz şekilde. Zaten görüyorsunuz 3.5-4 wonlardan aşağı hiç inmiyordu. 3 won'a güzel yakaladık, zaten başka da paramız yoktu. Güzel abi ya. En azından kask olayını da hallettik. Elimizde biraz arttırma vardı. Hemen bunu da 5 efsun yapalım. Efsun nesnesi geçtikçe de değişme ekleriz. Güzel. Kaskımızı şaman hesabımıza aktardık. Level sandığından da biliyorsunuz 5 tane arttırma çıkıyor bağlı şekilde. Hemen ekleyelim bakalım. 5 taneden 4 tane geçse bile bizler için okeydir. Bir tanesini yaktın. Ama yapma bunu ya. Abi şunu yapma işte ya. Ben bu kayıtta yani niye bir şeyler yapamıyorum anlamıyorum ya. Bir 3 tane arttırmada geçtiğimiz videolarda Beren sandığından çıkmıştı arkadaşlar. Bununla deneyelim şansımızı. Abi sen şaka mısın ya? Abi hala 3 efsun ya.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Hatırlarsanız biz önceki videolarımızda atımızı 20. seviyeye kadar getirmiştik ama level gibi bir sıkıntımız olduğu için atımızı 21 level yani asker yapamıyorduk arkadaşlar. Artık 61 leveliz, böyle de bir sıkıntımız yok. Asker yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar atımızı. Atımı geliştirmek istiyorum diyelim. Kabul et dedik. Bizlere 300 tane şeytan okçu vermesi lazım. Şöyle son okçularımızı da yine sizlerle birlikte keselim arkadaşlar. Bu arada simyasız, hani yüzüksüz falan 2.5K hasarımız var. Bu da gayet iyi arkadaşlar. Birazdan da zaten katil farmında tam olarak hasarımı da göreceksiniz. At görevimizi de Seyis abimize teslim ettik. Yarın bir em karşılığında gelmemizi söylüyor arkadaşlar. Bu arada kaç saat verdi bizlere? Şöyle bir test edelim. Evet, 8 saat vermiş. Hatta yarını da beklememize gerek yok. Güzel. 8 saat sonra gelir. Buradan asker at kitabımızı alırız. Biniciliğimiz geldi mi peki? Biniciliğimiz de geldi. Muhtemelen beceri okuduğumuzda arkadaşlar burada bir yandığında kullanabileceğiz. Güzel arkadaşlar. Yani katta çok sıkıntı yaşıyordum ben bu at üzerinde savaş özelliğimiz olmadığı için çok fazla slotlara takılıyorduk. Bu özellik sayesinde artık slotlara takılmayacağız. Direkt içinden falan geçiyorsunuz. Güzel bir durum aslında. Hesabımızda XP olmadığı için kitaplarımızı okuyamamıştık. Hemen okumayı deneyelim. Biraz XP geldi çünkü at görevinden. Kılıç çevirmeyi okuyoruz. Yanıyorsun.
Evet, ne geçti? Hava kılıcı geçmiş. Güzel. 2 kitap sonra M7 olacak. Öfkemizi okuyoruz. Başarısız. At becerisi. At geçti arkadaşlar. 10 oldu yani. %100 artık tekte gelecek atımız. Dönüşüm yanıyorsun. Madencilik geçti. Çungo geçiyor. Sinso da geçti. Güzel. Fena geçirmedik. Katlı hesaplarımı kasarken biraz okey sandığa ayırmıştım. Bu sandıkların 20 tanesi gümüş okey, 2 tanesi de altın olmak üzere 22 tane sandığımız var arkadaşlar. Ayrıca bir tane altın açmıştım kattayken. Ondan da 10 savunmalı binek çıkmıştı arkadaşlar. 20. seviyede kullanılabiliyor ve 20 günlük olarak geliyor. Bundaki 10 savunma normal savunma taşındaki 10 savunma değil arkadaşlar. Marka etkisi yaratıyor. O yüzden güzel bir binek. Eğer ki sıkıntı yaşarsak katil farmında defansımız az falan kalırsa bu bineği kullanacağız. O şekilde de sıkıntımızı gidereceğimizi düşünüyorum. Uzatmadan da şöyle sandıklarımızı açmaya başlayalım abi. Altını açıyorum. Evet, kuvars kumu çöp çıktı. İkincisinden 10 emişli kuşak çıktı arkadaşlar. Güzel, fena değil. Bir tane de 10 emişli bende vardı galiba. Hemen denemesini birazdan yaparız. Gümüşlerimize geçiyoruz. Çöp atıyor. Bu ne abi ya? 4 kere yan kattı. Abi biz bitmişiz ya. Yani bir videoda da artık şanslı geçmek istiyorum. Kanka yüzüğü bu video ver bana. Hadi diğerlerini görmezden geleceğim. Evet, yüzüğü de göremedik. Bir tane soylumuz var. Ondan da yontulmuş safir.
Sinan abi. Yorum yok.
Benim kendi hesabıma artık bir inancım kalmadığı için şöyle yan karakterimlerinden bir tanesini de denemek istiyorum arkadaşlar. Toplamda 2 tane 1 emiş, 1 tane 5 emiş, 2 tane de 10 emiş var. Önden şöyle birer emişlikleri sallamak istiyorum. Birer emişler geçti. Hemen buradan tekrardan 10 emiş denemesi yapacağım. Bu da geçti abi, çok güzel ya. 3 tane 10 emişimiz oldu. Buradan arkadaşlar hani bir tane bile alsak bizler için yeterlidir diye düşünüyorum. Ya Allah ya Bismillah. Tekrar vurayım. Vuramadık. Evet arkadaşlar, yang istiyormuş. Biraz yang toparlayayım ben yan hesabımdan. Çarın yerini hiç kıpırdatmadım arkadaşlar, hani şansı gitmesin diye. Yan hesabımda da hani böyle 800 birem civarında bir para varmış. Hemen onu aktardım. Önden ne kuşağı diyorlar abi? Kral kuşağını deneyeceğim. Hakim kuşağını yanarsa denemeyi düşünüyorum. Ya Allah ya Bismillah. Evet, şansımız gitmiş abi ya. Çok kötü oldu. Direkt yaktı abi. Peki diğerini geçir bari. Abicim geçiriyorsun geçiriyorsun, son dakika ikisini de yakıyorsun ya.
İşte gidiyorum.
An itibariyle de katil katımıza geldik arkadaşlar. Sizlerin de gördüğü gibi 3K 6K civarında hasarlarımız var. Slotları da şöyle kenarlara topladım. Lag oluşmasın, sıkıntı yaşamayalım diye. Seri seri de kesiyoruz. Bayağı bir şeyler var yerlerde. Vakit kaybetmeden ama metinlerimi kesmek istiyorum. Çünkü slotlar her an ortaya gelebilir.
Ufak ufak da yerdekileri toplarım. Canımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle çok az azalma oluyor. Tekrar doluyor. Hani olur da çok fazla hasar yersek de savunmalı bineğimize bineriz. Yapacak bir şey yok. Evet, durumlar genel olarak bu şekilde. Dediğim gibi ufak ufak inmeler oluyor canımızda. O da normal çünkü ateşli itemimiz yok. Bir tek simyadan bir 5-6 ateş geliyor arkadaşlar. Her neyse, bu şekilde biraz takılalım bakalım burada. Katil farmında yarım saati geride bıraktık arkadaşlar. Yani pek de iç açıcı bir farm olmadı bizler açısından. Hala devam edeceğiz. Onun dışından düşen beceri kitapları sadece kendimiz ve şamanımızın okuyacaklarını aldım. Kılıç çevirme, yansıtma, kutsama tarzında beceri kitapları düştü. Kayda değer bir tane fasulye aldığımı söyleyebilirim. Bu arada burada kayda girmemin sebebi de sizlere arkadaşlar slotları tekrardan kenara toplarken göstermek istedim. Mis dahi vuramıyorlar arkadaşlar. Arada bir mis atıyorlar görüyorsunuz. Pot dahi basmıyorum. Bunu da sizlere ayrıca paylaşayım. Evet, katil farmında 3 saati geride bıraktık. Hemen envanterimi açıyorum. Bu şekilde bir manzara karşılıyor bizleri. Şu alana ayırdım arkadaşlar. Diğer beceri kitaplardan ayırdım. Sizlere de şöyle ufak ufak gösterecek olursak. Bir hava kılıcı, 2 keskinlik, 2 öfke, 2 büyülü zırh, 3 tane dehşet var. Yani burada para edecek beceri kitaplar grubunda. Ayrıca şaman hesabımızda okutabileceğimiz beceri kitaplarımız, işte bizim okuyacağımız kılıç çevirme vesaire bu alanda mevcut. Burada ayrıca kurt nefesi beceri kitapları da var. Bunları da alttan bağırıyorlardı. 1.5-2 M falan alıyorlar diye biliyorum. Şansımızı deneriz. Satılıyorsa satarız. Satılmıyorsa da artık yere atarız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Para vermedik sonuçta. Metinden düşen beceri kitapları bunlar. Hemen alt tarafa geliyorum. 2 tane kutsama kağıdı. Kule dönerken ay özütü eventi varmış arkadaşlar. Bossların bir tanesinden ay özütü düştü. 3 tane fasulye düşürdük. Güzel. Fasulyelerin şu anki piyasasını bilmiyorum ama bu da güzel arkadaşlar. Hiç yoktan 20 M'den falan satarız herhalde tanesini. Bir tane deniz kızı sandığı, bir madencilik, 8 tane de okey kart seti kasmıştık. Bunlardan 6 tane gümüş okey aldık. 2 tane de bronz alabildik. Bu arada kata göre değerlendirecek olursak okey kart seti kartta kat kat daha iyi düşüyor arkadaşlar. Yani onu söyleyebilirim sizlere. 3 saat ben gidip katta kassaydım okey kart setini, yani bir 30 set falan çok rahat kasardım diye düşünüyorum. Düşürme drop'umuz zaten gayet iyiydi. 350 düşürme drop'unda 30 seti çok rahat kasacağımızı düşünüyorum. Durumlar genel olarak bu şekilde. Tabi biliyorsunuz bizim hesap biraz şanssız arkadaşlar. Yani çok fazla hava kılıcı ya da keskinlik beceri kitabı düşüremedik. Bu arada video içerisinde göstermediğim şöyle tılsım var. 25 karanlık dirençli artı 4. 25'te buz direnci var. Katil farmı yaparken yani buz direnci olmasa da diğer efsunlar arkadaşlar Tamamıyla işimize yarıyor. Buz direnci de yine 60 level ölüm metni keserken hani defansınız düşükse orada da işinizi görüyor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Diğer itemleri zaten bu video içerisinde satın aldık. Bildiğiniz itemler. Bu video içerisindeki satın aldığımız itemlerle de gördüğünüz gibi katil farmımızı çok güzel bir şekilde yerine getirdik. Şansınıza göre dediğim gibi hava kılıcı, keskinlik beceri kitapları, işte fasulye olsun. Bunlar şansınıza bağlı olarak düşüyor arkadaşlar. Biz bildiğiniz gibi şanssız biriyiz. O yüzden de drop bu şekilde oldu bizler için. Ufaktan da videomuzun sonuna doğru gelelim. Umarım izlerken keyif aldığınız bilgilendirici bir video olmuştur. Çıkarken bir like atıp kanalımıza da abone olursanız bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.